Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Çok işimiz var. Boya yapacağız, sıva yapacağız. İşte pencerelerin kenarlarını keseceğiz. Bayağı bir işimiz var. Emrah'ı akşam buraya bekliyorum. Şimdi gündüz biz geldik. Annem, ben, çocuklar geldik. Akşam da Emrah'la babam gelecekler. Sonrasında da boyama işlemine geçeceğiz. Şimdi ilk önce bugün neler yapacağız hemen çeviriyorum kamerayı. Biliyorsunuz şuralarda boşluklarımız var. Öncelikle bunları halledeceğiz annemle. Şunları kestim ama dış taraflarını kesmedim. Bir o tarafa döndüreyim. Bakın bunlar kesilecek hepsi. Bunun arka tarafında da var bu şekilde kesilecek. Şimdi bir de şu tarafa gelelim. Bazılarını kestim de yoruldum. Şunların kesilmesi gerekiyor. Dışarıya çıkalım bir de. Hüma, bütün paraları karıştırıyorsun ama. Hii. Ay çok ayıp ama. Şimdi bir de buradakilere yapılacak. Şöyle göstereyim. Bakın şunların hepsini falçatayla kesip sonra derz dolgu yapmayı düşünüyorum. Buraları falçatayla keseceğiz inşallah. Ustalarımız havuz için çalışıyor. Biz de şimdi çalışmaya başlıyoruz. Anne, çalışmaya başlıyoruz. Ne diyorsun? Başlayalım mı?
Başlayalım. Çok yorgun olsak ve sıcak 50 derecede olsa başlamak zorundayız.
Yarın denize gidelim ama ya.
Yarın
Denize gidelim.
bizim inşaatta iş var ama bilmiyorum, bakacağım.
Bir tur denize gidelim be.
Büyük ihtimalle gideceğiz. Kesin gideceğiz.
Gideriz, yeter artık ya.
Kesin gideceğiz.
Valla 5 gündür denize gitmiyorum. Çok kötüyüm.
Çok sıcak burası.
Gitmemiz lazım. Çok sıcak. Yani 50 dereceyi bulacak neredeyse. 42'ler, 43'ler, 44'ler. Hissedilen 50 vardır rahat yani. Şimdi evi de çevireyim. Bu oyuncaklarını getirdik çocukların ama oynamıyorlar. Tabii şeyle oynamayı tercih ediyorlar. Parayla yerde. Gündoğdu tabletle oynamayı tercih ediyor. Gündoğdu! Takipçilerine el sallamak ister misin anneciğim? Ne oldu?
Ay, cilve kutusu.
Evet, şimdi biz çalışmaya başlıyoruz. Selam. Evet. Ne mi yapıyoruz? Fuat Usta ile birlikte taş duvarların yanındaki pislikleri temizleyip, köpükleri temizleyip üzerine derz dolgu yapıyoruz. Tabii Fuat Usta kendini tutamadı. İşi olunca
Fuat Usta aslında bizim ustamız. Yeni ustamız, taş ustamız.
sevdi.
Sağ olsun o da yardım ediyor. Her zamanki gibi ustalarımız süper.
Evet.
Çok çalışkan ustalar, tavsiye ederiz. Çok çok güzel işçilik çıkardılar. O videoları Ece eklerse de tekrar görürsünüz.
Merhaba diyor he oğlum. Bir de boyumuz uzun olsa bazı işler başaracağız. Biraz boydan kurtarayım diye düşünüyorum. Evet, şimdi Emrah'a doğru koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Aşkım, neredesin?
Ne?
Allah'ım Allah'ım, ne yapıyorsun?
Taktım gözlüğümü. <laughs>
<laughs> Emrah nerede diyor bu takipçilerimiz. Nerelerde Emrah Usta? Göremiyoruz diyorlar.
Vallahi ben de göremiyordum, şimdi görüyorum.
<laughs>
<laughs> Çok çalışıyorum bu ara, yoğun. O yüzden sağ olsun eşim, işleri müteahhit eşime bırakıyorum.
İşleri müteahhitine mi bırakıyorsun?
Sağ olsun çok becerikli. Her şeyi çok severek yapıyor.
Ha, canımız.
Ve ince eleyip sık dokuyor. Hiç de gözüm arkada değil. Çoğu kişiden de, çoğu erkekten bile <laughs> güzel yapacağına ben eminim. O yüzden şu an o ilgileniyor. Ben de
Ufak bir krizi hallettikten sonra.
çocuk krizi mi? <laughs>
Evet. Çocuklarla daha da zor oluyor tabii.
Şimdi ustalarla sorun yaşıyoruz. Geliyorum diyor, gelmiyorlar. Söz veriyorlar, telefonları açmıyorlar. Bunu ben de çok yaşadım. Eşim de yaşıyor. Şimdi en son gelmediler. Biz de kendi işimizi kendimiz gördük. Şu an astarını ben kendim atıyorum. Boyasını da gene kendimiz yapacağız.
İnşallah. Yani başkasına yaptıracağımıza inan sinir olduk yani.
Son durum bu. Kendimiz yapalım çünkü artık insan çileden çıkıyor. Çünkü söz veriyorlar. 3 gün sonra geliyorum diyor. 3 gün bekliyorsun. 3 gün sonra adam yok. Telefonunu açmıyor. Yani böyle bir şey ben ilk defa burada gördüm. Yani üzülüyorum. Onların da haline. Bizim de halimize. Öyle yani.
O zaman koşuyorum diğer odaları kontrol etmeye.
Bir yandan devam edeyim. Hava kararmadan bitirmemiz lazım.
Bitirelim. Aynen öyle.
Çünkü daha salon var.
Şimdi diğer odalara koşuyorum. Evet. Akşam kararmış. Anneannesi. Sen hala bakın soframıza bakın. Fakir sofrası. <laughs> Anneannesi ne yapıyorsunuz? Nasıl geçti bugün? Yorucuydu.
Yorucu, sıcak, mahvolmuş bir şekilde.
Evet, aynı zamanda havuzumuz da oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi boyamızı da yapacağız. Aynı zamanda şuraya bir yataklık alan kurduk böyle. Bakın buraya arada çocukları yatırıyoruz. Kendimiz yatıyoruz falan. Ama işimiz az kaldı. Daha sonrasında da boyaya geçeceğiz ama bugün boyaya geçemeyiz herhalde diyorum.
Bugün boya geçemeyiz çünkü hem hava kararıyor hem de çok zor yani. Çünkü tavanlar yüksek.
Çok zor. Anca bugün şeyi bitirebileceğiz buraları.
İyi bakalım o zaman. O zaman öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımıza beğeni atmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi dediğim gibi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.